Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber Stickman Partisi oynuyoruz. Ee, şurada bir tane çarkımız varmış. Ee, onu çevirelim arkadaşlar. Bakalım kaç para gelecek. on beş para geldi. Ee, arkadaşlar burada bu internet, ben interneti kapatmayı unuttum bir saniye. Arkadaşlar internet kapa kapanıkmıştı. Ee, şöyle şampiyonluk oynayalım kardeşimle beraber. Botlarla oynayalım. Şöyle X dokuz dedim. Ne oynayalım arkadaşlar? İlk hayalet oynayalım. Şunu oynayalım. Ee, şimdi sıra bende. Cowboy oynayalım. Ee, başka ne oynasak? Şu cadı yılanı oynayalım. Kar topunu seçti. Ben de neyi seçeyim? Şu kaya düşmesini seçtim arkadaşlar. Arkadaşlar ben kırmızı rengim, kardeşim de mavi renk. Ötekinler de bot zaten. Ben burada pusacağım. Lan git. Arkadaşlar yeşil yanıma geldi, gitsin. Aa, mini görmüyorlar. Asıştır. Kaç. Ve ben kazandım arkadaşlar. Şöyle hayır teşekkürler. Şu an kardeşim iki puan, ben üç puanım. Yeşil bot bir, sarı, bu sarı bot da sıfır puan arkadaşlar. İlk o öldüğü için. Ben şu sarıya da alacağım derken canım azaldı. Yeşilin canı çok az kaldı arkadaşlar. Yeşile şöyle vuralım. Ölmüyor lan. Hayır, bana geldi. Aha, şu sarının canı bayağı az. Aha, tamamdır, sarı öldü. Sıra yeşilde. Hayır, benim canım çok az. Hayır ya, bıçak değmedi. Gel lan buraya. Hayır hayır hayır. Allah'tan değmedi derken önüne mi çıkar be bıçak ya? Ben altı puanım, kardeşim beş. Sarı gene sıfırla. Şimdi gol atacağız arkadaşlar ve kardeşim bir tane gol yedi. Abi ben bunda hiç gol atamıyorum. Ama seviyorum bu şeyi ya. Derken bir tane gol attım.
O bir tane daha attım. Çok iyi. Gol yiyordum ha.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanala like atıp abone kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abi ya yeşil nasıl kazandı? Neyse ben sekizim. Oğlum bu sarı neden şey lan hep? Hiç puan alamıyor. Yazık lan adama. Gelin lan buraya. Oğlum ben yakalayamıyorum. Bir önüme doğru getirsin tavukları. Aha yakaladım bir tane. Şu an en önde yeşil var. Oğlum yeşil ne ara aldı? Alıyor. Hayır yakalayamadım arkadaşlar. Şöyle beş oldum, çok iyi. Hocam şunu da ben alırsam hayır ya. Oha nasıl altı oldu? Arkadaşlar kardeşim altı olmuş lan yuh. Ama olsun gene ben öndeyim. Derken ne? Eşitiz. Sarı gene sonuncu. Hayır ölmeyeceğim. Beni öldürmeyin. Hayır ben öldüm ya. Artı bir puan alacağım arkadaşlar. Ve bakalım kim kazanacak. İnşallah kardeşim kazanır. Hadi lan. Yeşille biz. Lan ölümüzün üstünden geçmeyin. İmansızlar. Derken sarı kazandı. Ve ben on birim. Sarı ilk defa kazandı lan. Arkadaşlar sarı ilk defa kazandı. Şu yeşilliktir. Patlasın diye derken hayır. Hayır ben patladım, dur. Şuradan tekrar yapalım. Yanlışlıkla patladım arkadaşlar, çaktırmayın. Ben şu yeşili patlatacağım. Aa patladı. İktirme. Arkadaşlar kardeşimi iktirdim, şu an beni bana sinirlendi kesin. Hayır. Ya abi. Neyse olsun. Gene eşit puan olduk oğlum. Abi bu arada sarı başladı galiba. Sarı baba proluğunu göstermeye başladı yavaş yavaş derken çarpıyordum.
Ya beni yeşil öldürdü hocam, ben tekrardan başlarım. Yeşil çok pis önüme geçti. Hayır. Oğlum şeyi kontrol edemiyorum. Hocam ben de alayım yıldız. Ya çarptım sizin yüzünüzden. Arkadaşlar kardeşimin e, şu arkasından çıkan mavi şeyi yıldızın oradaydı. Çarpacağım diye alamadım. Ondan öldüm. on altı puan. Kardeşim ben on dört. Oğlum sarı artık puan almaya başlıyor ha. Hedefimiz sarı. Çekil lan. Hadi. Hayır, yeşil gidiyordu. Hayır ya, sarıya şey yaptım da. Attım da of. Hayır. Hocam ben tekrar başlıyorum. Ben nasıl öldüm? Adam bana ayı gibi kar topu attı. Aha sarı El Fatiha. Ben kazandım. Herkes birer birer gitti. Aha e gene eşit olduk. Kardeşimle. Sarı sekiz puanda. Arkadaşlar burada tekrar hatırlatayım. Ben kırmızıyım, kardeşim mavi. Nereden gelecek lan, göremiyorum da. Hayır. Ya hocam ya. Hile var. on dokuz puandayım. Sarı gene ilk ölenler ölen olmuş. Ve kardeşim kazandı lan bir farkla ya. Bir farkla kazandı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.